Herkese selam tarot sevenler ve benim sayfamı sevenler. Yıllar oldu ben buraya <laughs> bir dakikadan daha uzun video atmayalı. Ben gerçekten çok özür diliyorum ama yetişemiyorum yani. <clears throat> Çok fazla yoğun çalışıyorum çünkü. Kişisel danışmanlıklarım çok fazla. Bu arada bilmeyenler için Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Kupa alt tire ikilisi hesabımın adı. Bütün kuralları vesaire okuyup bana yazarsanız size dönebileceğim en hızlı şekilde dönmeye çalışırım. Bugünkü konumuz şu arkadaşlar. Bu yazın sonuna kadar yeni birisiyle tanışacak mısınız? Tanışırsanız nasıl birisiyle ve ne bekliyor sizi? Buna bakmak istedim kısaca. Yine çok uzun bir açılım olmayacak çünkü yine çok fazla vaktim yok. Bu bir, bu iki, bu üç. Birisi yazarsa destelerin dakikalarını çok sevinirim. Direkt sabitlerim oraya. Hem yorumunuz ortaya çıkmış olur. Evet, bu bir, bu iki, bu da üç. Kendinize odaklanın ve ardından çok fazla düşünmeden bir deste seçin. Ben seçtiğinizi düşünüyorum ve birinciyle başlıyorum. Olur da yanlışlıkla bu videoyu 2024'te yazın görürseniz o zaman için geçerli sayabilirsiniz. Tarotta böyle zaman yoktur yani. Özellikle kolektifte açtığın ana göre çalışır her zaman. Merhabalar, birinci desteği seçenler, işkolikler, <laughs> kendisini işine verenler. Bu ben bu arada. Yani <laughs> özel hayatım gerçekten yok gibi bir şey. Hani böyle haftanın belki 1-2 günü, o da 1-2 saat yani. Burada da onun gibi bir olay görüyorum ama burada sizinle benim aramdaki fark şu. Niye kendimi kıyaslamaya <laughs> başladım onu da bilmiyorum. Siz bu durumdan memnunsunuz. Bu durumdan mutlusunuz yani. Buradaki para dokuzlusundaki kadın gayet kariyerini geliştirmeye yönelik çalışıyor ve onu rahatsız eden bir durum yok burada. Elbette burada tanışmalar olacak. İşle alakalı, partnerlikle alakalı. Tamam, bakın değnek asıyla ve para dokuzlusuyla evet şunu söyleyebilirim. Belki işte tek tük flörtler olabilir. İşte bir hafta görüşüp birkaç gün görüşüp sonrasında aa yok ya bu bana göre değilmiş deyip tanışacağınız insanlar olabilir. Ama burada ben net bir tanışma ve net bir birliktelik başlangıcını kılıç dörtlüsünden dolayı göremiyorum. Fakat ama lakin ve fakat sizi bu yazın sonuna kadar gerçekten güzel Kariyer fırsatları bekliyor olabilir. Kendinizi yükseltebileceğiniz, kendinizi gösterebileceğiniz. Burada kartlar size diyor ki aşkı meşki şu an bırak, boş ver, zaten olmuyorsa olmasın. Sen şu anda kendini kariyerine yönlendir. Şu anda kendini işine ver. Kendini geliştir. Ondan sonra bilginin üstüne bilgi ekle ve gör. Bunun sana geri dönüşü çok güzel olacak. Ya güzel fırsatlar çıkabilir karşınıza. İnsan anlamında, bağlantılar anlamında bunları kullanın diyor kartlar. Bu yazın sonuna kadar doğru düzgün bir aşk yok ama tanışmalar, ama flörtler, ama cinsellik vesaire bunlar burada olabilir, yaşanabilir. İltifatlar alabilirsiniz. Kendi bahçenize birilerini davet edip sonra hadi buradan yallah diyebilirsiniz ama net bir şekilde burada henüz bir ilişki başlangıcının olduğunu size söyleyemeyeceğim. Evet. Teşekkür ediyorum ben birinci desteği seçenler ve beni dinleyenler. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Ve bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Evet, ben ise ikinci desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz ikinci desteği seçenler. Bakalım bu yazın sonuna kadar hayatınıza yeni bir aşk, yeni birisi girecek mi? Wow. <laughs> Şimdi herkes yorumlarda şey yazacak. 2, aldım kabul ettim. Niye? Çünkü en çok onu beğendim. Yoksa onu seçtiğimden de değil. Bu arada bazıları bazen şey yazıyor. Almadım, kabul etmedim, evrene iade ettim. Bu şekilde böyle çalışmıyor bunlar. <laughs> Ya böyle siz almadım, kabul etmedim deyince yani yaşamanız gereken şeyi kendinizden tamamen uzaklaştırmış olmuyorsunuz. Sadece burada şöyle olabilir almamanız. Gerçekten durum sizi anlatmıyorsa, 3 kart da sizi anlatmıyorsa oraya şey yazabilirsiniz. Uyumlanamadım. Benim destem değildi. <laughs> Onun dışında her böyle hayatımızda olacak olan şeyi böyle almadım, kabul etmedim diyebilseydik o zaman böyle tam kaza yapacakken şunu da diyebilirdik. Vazgeçtim, kaza yapmak istemiyorum. Şu anda kaza yapmayayım. Böyle çalışmıyor bu işler. Söylemek istedim de bazı tarotla alakalı mitleri ve doğru bilinen yanlışları düzeltmek adına böyle her videomda böyle çok bilmişlik falan <laughs> görebilirsiniz. Şaka yapıyorum tabii. Beni uzun zamandır tanıyanlar bilir. O kadar özlemişim ki YouTube'u sürekli konuşuyorum, <laughs> farkındasınız değil mi? Açılım dışında başka şeyler anlatıyorum. Evet. İkinci deste. Hayatınıza evet burada birisi girecek. Ve o birisiyle burada ciddi bir şey bile olabilir. Burada buram buram duygusallık var. Burada aşık olacaksınız arkadaşlar. Karşılıklı bir aşk bekliyor sizi.
Tabii ki de ilişki zorlukları dediğimiz olaylar bütün ilişkilerde oluyor. Bunlar burada da olacak. Böyle 10 tane kupa gördük diye hemen böyle şey yapmayalım. Evet, musmutlu bir aşk. Çünkü başka bir insanla birlikteliğe başlıyorsunuz. Başka insan demek siz olmamanız demek. Yani o insanın da kendi mutlak doğruları var. O insanın da kendine göre gerçekleri ve doğruları var. Burada ama kartlar size diyor ki çok güzel bir fırsat gelecek eline, ayağına, neyse. Ve bu insanla siz ileriye bile gidebilirsiniz. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu yorumu tutanlar böyle 1-2 ay sonra öyle birisiyle tanışırsa, evet ya bu adam o adam ya da o kadın o kadın diyeceğiniz birisiyle tanışırsa bana bunu bildirirseniz geri dönüş olarak bunu gerçekten bilmek isterim. Buraya ne ekleyebilirim bilmiyorum. Romantik bir karakter bu. Konuşmasını bilen, etkilemesini bilen, kadınla nasıl konuşması gerektiğini bilen, böyle sizi iltifatlara boğacak. Ondan sonra belki hediyeler verecek. Bu hediyeler illa maddi olmak zorunda değil. Sizin değer verdiğiniz manevi şeyler de olabilir. Güzel paylaşım bekliyor sizi ve dediğim gibi şanslı bir birliktelik olabilir. Yani daha sonrasında daha uzun vadeye yayılabilir. Burada benim gördüğüm şey bu. Teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Ben ise 3. desteği seçenlere geçiyorum. Hoş geldiniz 3. desteği seçenler. Bakalım sizi ne bekliyor? Bu yazın sonuna kadar bir aşk var mı? Birisi var mı? <laughs> Burada sizi ne bekliyor biliyor musunuz bu yazın sonuna kadar? Seç, beğen, al bekliyor sizi burada. Burada birden fazla partner olabilir. Burada birden fazla erkek, çoğunluğu beni izleyen kadın olduğu için böyle konuşuyorum. Erkekler kendi tarafınıza çevirin. Burada birden fazla partner olabilir ya da birden fazla erkek sizi böyle isteyebilir. Başınızı döndürmek isteyebilir. Kafanızı karıştırmak isteyebilir. Burada ben ne görüyorum biliyor musunuz daha çok? Yaz aşkı. Bu değnek sekizlisi ve değnek dörtlüsü tam olarak bana bunu anlatıyor. Böyle tatilde, 1-2 haftalık tatilde tanıştığınız, buram buram hoşlandığınız ama tatil bitince bunun biteceğini bildiğiniz bir ilişki. Burada ben bunu görüyorum. Burada size aşıklar kartıyla hayat, evren, Tanrı, Allah, yaratıcı neye inanıyorsanız size bir seçme fırsatı tanıyacak. Hani bak tatlım, böyle bir çocuk var ya da böyle bir adam var. Hangisini daha çok beğenirsin? Ben burada olabilitesi var bazılarınız için bir ilişkinin başlangıcı ama bazılarınız da burada şeyde kalacak bu durum. Hani birlikte vakit geçirdik, güzelce eğlendik, tutkulu anlarımız oldu ama artık herkes kendi yoluna. Burada 50-50, %50-50. Yani bazılarınız burada gerçekten o çıkan seçeneklerden birini tercih edip bir ilişkiye de başlayabilir. Bazılarınız da burada tercih yapmayı tercih etmeyebilir. <laughs> Hepsiyle aynı anda Takılabilir. Yani burada seçim size kalacak kısacası. Ama bir şeyler görüyorum ben. Yolculukta tanışabilirsiniz, gittiğiniz bir etkinlikte tanışabilirsiniz, tatilde tanışabilirsiniz ve Aşıklar kartı da aslında karmik bir kart sayılabilir. Burada bazılarınızda evet belki ileriye gitme olmayacak ama bazılarınızda da gerçekten böyle kendinize benzeyen, böyle sizin gibi olan, bazı konularda sizinle benzer düşünen bir insanla tanışma ihtimali ve bir bağ oluşabilir burada. Bir bağ doğabilir. Kısacası benim bu açılımda gördüklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum ben beni dinlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız.